Çalıntı oldu bu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, iki bölümü benim seçimlerimle bitirdik. Bakalım bu sefer bir bayanın, bir hanımefendinin gözünden bitireceğiz. Bakalım canım ne yapacak acaba? İyi seyirler.
Hadi başlayalım. Bu ne la?
En baştan izliyorsun.
Ben bu Emre'yi tanımıyorum.
İzle.
<clears throat>
Ne diyorsun ya? Sıçtık. Merhaba, ben Erdem. Buluşmaya geç kalan adam. Hepsi o piçin suçu. Emre.
Hı hı.
Gerçi salaklık bende, neden dinliyorsan. Neyse size hikayeyi baştan anlatayım. Derya'yı ilk ofiste gördüm. Ha bu arada buluşacağımız kızın adı Derya. Yani benim buluşacağım kızın adı. Aman neyse. Ofis ortamı, iş yoğunluğu. Bilirsin hani kafanı kaldıramazsın işte. Onunla nasıl tanışacağımı bilmiyorum. Ama bir gün...
Ne bir gün ne? Konuş hadi.
Ne demişler? Biriyle tanışmak istersen önce arkadaş ortamına gir.
Herhalde yani.
Neyse, kızla frekansımızı ayarladık. Takipleştik. Enerjimiz uydu ve buluşmayı kaptık kızla.
Söyleyeceklerini de biliyor musun?
Tam buluşmaya hazırlanırken benim salak arkadaşım Emre aradı ve...
Puh, tipinde meymenet yok.
Sen bunları harfiyen yapıyorsun. Kardeşim bak. Sen beni dinle. Beni dinle ya.
Ha, konuşmaya bak.
Ne yapıyorsun biliyor musun? Kanka buluşmaya tam zamanında gitme. Biraz geç git ki kıymetin artsın.
Geri zekalı.
Ben de geç gittim, kıymetim arttı. Bak.
Geri zekalısın çünkü.
Dedi. Ve ben de bunu yedim.
Geç gidiyorsun buluşmaya, kıymetin.
Hoş geldiniz. İsminizi alabilir miyim?
Nefret ederim beklemekten ben mesela.
Erdem Demir.
Kontrol ediyorum Erdem Bey. Masanız hazır Erdem Bey. Misafiriniz sizi bekliyor.
Kaç dakikadır bekliyor?
Kontrol ediyorum. Yaklaşık 45 dakikadır efendim.
Hadi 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 cevap vereceksin.
Ne diyorsun ya?
Özür dile bir. Bir özür dile geri zekalı.
Öncelikle çok ama çok özür dilerim.
Yapıyorum.
Ya böyle bir aptallığı nasıl yaptım? Nasıl anlatacağım hiçbir fikrim yok ama...
Yani.
Oturabilir miyim?
İçkilerimizi bitirene kadar süren var. Anlat bakalım.
Öncelikle çok trafik vardı. Ya bir de ben böyle buluşmalarıma hazırlanırken evde biraz fazla oyalanıyorum. Özeniyorum diyebiliriz daha çok.
Çok fazla buluşmaya çıkıyorsun o zaman. Peki bu buluşmaların hazırlanırken hep böyle bekletmek huyun mudur? Çünkü yazık karşındakine.
Bas artık.
Yani sosyal biriyim. İnsanlarla olmayı seviyorum diyebilirim yani.
Geri zekalı.
Ha, kaç insan mesela?
Nicel verileri elimde yok ama epey fazla.
Sen basmadığın için geçti.
Çıkmama bastım.
Hayır basmadın, çok geç kalıyorsun.
Efendim?
Aa,
Ne güzel ne güzel diyorum. Sonra ne oldu?
Yani hayatım seni önemsediğim için geç kaldım. Onu demeye çalışıyorum.
Doğru, doğru.
Basmadım.
Birini önemsiyorsan buluşmaya tam vaktinde gelirsin.
Tüh be.
Öyle götüne pudra sürmek için oyalanmazsın yani.
Heh, aynen.
Sana diyor, sana basamadın, o yüzden sana laf yapıyor. Aynen diyorsun bir de.
Çıkmam diyecek dedim ben.
Şişe kalsın.
Erken basacaksın aşkım, çok geç kaldın.
Menü getir.
Aa.
İlk izlenime dön.
Hı. Tamam o zaman tekrar.
Hoş geldiniz.
Demek ki neymiş,
İsminizi
Geçiyor muyum
yapamıyorlarmış.
alabilir miyim?
buraya?
Erdem Demir.
Geç buraya.
Kontrol ediyorum Erdem. Kadir efendim.
Özür dilerim.
Ne diyorsun ya?
Özür dileyeceğiz canım, o kadar da öküz müsün?
Sıçtık.
Hayvan mısın, öküz müsün? Dileyeceksin tabii. İlk buluşmada böyle mi giyinilir kızım? Gerizekalı.
Öncelikle çok ama çok özür dilerim. Ya böyle bir aptallığı nasıl yaptım? Nasıl anlatacağım hiçbir fikrim yok ama oturabilir miyim?
İçkilerimizi bitirene kadar süren var. Anlat bakalım.
Öncelikle çok trafik vardı. Ya bir de ben böyle buluşmalarıma
Hızlı oku.
Tamam.
hazırlanırken evde biraz fazla oyalanıyorum. Özeniyorum diyebiliriz daha çok.
Çok fazla buluşmaya çıkıyorsun o zaman. Peki bu
Çıkmama tıklıyor.
Tamam, tıkladım bak şu anda bak.
buluşmaların hazırlanırken hep böyle bekletmek huyun mudur?
He tamam. Hı.
Çünkü yazık karşındakine.
Öyle değil. İlk defa bir buluşmaya geç kalıyorum. Hem yani bu buluşmalar dediklerim de iş görüşmeleri, arkadaşlarla buluşmalar falan.
Hı.
Ha süslüyüm diyorsun yani.
Tam süslü denmez de bakımlı diyebilirsin.
Diyelim diyelim de benim kalkmam gerekecek herhalde.
Ne yapacağım?
İçkim bitiyor çünkü.
Emre'yi soracağım. Abi bas artık.
Tamam, tamam. Neden geç kaldığımı söyleyeceğim.
Ne yapacağım değil, sen kendin yapacaksın, ben değil.
Emre benim en yakın arkadaşım. Ya bana dedi ki buluşmaya biraz geç gidersen kıza daha cezbedici gözükürsün.
Soruyu anlamadım. Doğru öyle dedi. Doğruyu söyleyecek.
Ben söylüyorum ama sana.
Ha?
Senin yapman lazım, ben söylüyorum.
Ya sen de bunu yedin mi? Ah yavrum sen beni dışarıda bekledin onca saat.
Ben de olsam onu söylerdim bu arada.
40 dakika. Peki sana arkadaşın demedi mi kankacığım? 5 dakika 10 dakika bekledi yani 40 dakikada bekletilir mi? Pes yani.
Sen de gül canım. Neye kızacaksın?
<laughs>
Gerizekalı.
Yani ben de...
<laughs>
<laughs> Sen niye gülüyorsun?
Bilmem. Ben de gerizekalıyım.
Efendim, biraz daha
<laughs>
<laughs>
sessiz olabilir misiniz?
Geri zekalı.
Diğer müşteriler rahatsız oluyor da.
Rahatsız oluyorlar.
Biz çıkalım o zaman.
Gülmemden mi rahatsız oldun?
Tamam, hesabı alabilir miyiz biz?
Dışarı yani başkaları rahatsız oluyor.
Ay.
Tamam işte ben de onları kızıyorum. Hayırdır yani? Ben bir mekanda gülemeyeceksem o mekana zaten bir daha gitmem.
Gecenin de içine ettim, kusura bakma.
Yani garip bir gece oldu ama güldük eğlendik.
Evet ama ben böyle hayal etmemiştim.
Her zaman da hayal ettiğimiz gibi olmuyor ama güzel şeyler de böyle başlar zaten. Ama geceyi burada sonlandıralım. Saat de geç oldu zaten.
İstersen seni eve bırakayım.
Yok gerek yok. Taksi geliyor zaten. Sen bir dahaki buluşmaya geç kalma yeter.
Hı. Bir dahaki buluşmaya da o kadar da kazma değilsin herhalde, erken gidersin yani.
Değil mi?
Yani. O Yavşak Emre arıyor.
Arıyor yine. Arıyor yine. Biz mi kabul ediyoruz?
Hayır, o otomatik geliyor.
Hı. Reddedecektim çünkü.
Hı hı.
Ne var lan yavşak?
<laughs>
Kardeşim kaç gündür telefonlarımı niye açmıyorsun?
Ne var lan ya?
Acaba niye Emre? Senin verdiğin taktiğe ben.
Ne taktiği lan? Ha o iş. Ne oldu lan? Olmadı mı o iş?
Olmadı tabii. Senin yüzünden kızı 45 dakika beklettim. Bak 45.
45 dakika mı?
Nasıl gülüyor?
Ulan ben bile 45 dakika beklemem seni. İyi dayanmış ha.
Oğlum sen beklet demedin mi?
Neyle yapmış ya?
Ulan ben sana geç git dedim. 45 dakika bekletme dedim.
Neyse kardeşim. Erdem kardeşin o işi de halletti. Kızla aram iyi yani.
Oha! Lan! Kız sana aşık desene.
Semih'cim kendine iyi bak.
Lan boş yapma artık yeter ya. Ve kendine hikayeler uyduruyorsun falan böyle. Ben işe gideceğim şimdi hadi.
Kanka ne hikayesi ya? Ben kardeşim için seviniyorum. Bak zaten Ecem'i zar zor atlattın. Böyle mutlu olman hoşuma gidiyor. Ha ben gerçi Ecem'in kötü olduğunu sana söylemiştim ama.
Semih'ciğim iyi aha.
Ha, söyledin tamam kardeşim.
Kolay gelsin.
Sensin ya. En iyi ilişki uzmanı da sensin ya.
Evet.
Bak bir de eski ilişkilerimden bahsedip durma, sinirlerim bozuluyor zaten.
Sen oyuna odaklan bak.
Hadi ben işe gidiyorum. Kapatıyorum. Kapattım.
Kanka dur ya, şunu bir konuşalım.
Kapatmak üzereyim.
Hı. Hadi be. Kapattım kapattım. O orada kalmış.
Selam.
Evet.
Selam, sen burada mıydın bu saate kadar?
Yani projedeki son revizeleri düzenliyordum da seni görünce bir selam vereyim dedim.
Ya iyi yaptın.
Biraz canın sıkkın gibi.
Evet, bugün zor kararlar vermem gerekiyordu biraz.
İşten çıkarmama.
Sen... Herkes biliyor değil mi? Ya bu işi niye ben yapmak zorundayım anlamadım ki. Herkes nefret edecek benden ya.
Yani şirket politikası senin elinden bir şey gelmez ki.
Ya öyle de insan yine de ne bileyim kötü hissediyor işte kendini.
İş dünyası.
Cevap vereceksin hadi bak.
Bara davet evet abi.
Biraz kafa dağıtmaya ne dersin?
Bara.
İyi fikir aslında ya.
Ev olmaz.
Teklifin ne?
Ev neden olmaz?
Arkadaşımın sahne aldığı bir bar var.
İlk de olmaz ev. İlk davette ev olmaz.
Müzikleri falan çok güzeldir. İstersen oraya gidebiliriz.
Tamam bunları yazıyorum ben.
Havamız değişir.
Profesör Ordinarius Sevcan'ı.
Bilemedim ki. Çok bangır bangır şimdi daha fazla başım ağrımaz.
Yok. Yok yok hiç öyle bir yer değil. Bak gel bir pişman olmayacaksın gerçekten.
Erkek tarafı.
Sıkılırsam giderim ama bak ha şimdiden söyleyeyim.
Tamam.
Bu kıyafetim uygun mu?
Gayet uygun. Kalkın. <laughs> Yani <laughs> ama bu sefer geç kalmadım fark ettiysen.
<laughs> Evet çünkü yanında ben vardım Erdem.
Çünkü işimi garantiye aldım ben de. <laughs>
Sen bir çekle karşılaştık.
Güzel mekanmış ama burası hakikaten. Müzikler, manzara falan filan. İyi yani.
<laughs>
Burası kimseye getirmediğim, sadece kendime sakladığım bir mekan. Yani biraz sana özel oldu.
Günah kafir zındık.
<laughs> Haram haram.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Ben bir tuvalete gideyim müsaadenle.
Tabii buyurun.
Bitirdim bütün peçeteyi be.
Bak bu C şimdi bak bu
Kusura bakma hocam, pardon.
Bunun eski erkek arkadaşı.
Olur öyle, sıkıntı yok.
Hmm.
İnşallah seçiminde ona denk gelir. Seç artık.
Dinleme Emre'yi. Emre'den ne zaman hayır geldi?
Vay.
Bir kere dinleseydin.
Gecenin rengi değişiyor herhalde ya. Ben şişeyi gördüm de bizim masa değil dedim bu yani.
Yani azıcık eğlenelim dedim ya.
Tamam bana her yolu yer. Gönder o zaman oyunu.
Geliyor.
Hmm.
İlk sorumuz biraz klişe.
Cevap vermek istemiyorsan içebilirsin.
Aşık olmadım.
Hiç aşık oldun mu ve neden bitti?
Hiç hiç aşık olmadım.
Nasıl ya? Hiç ilişkin de mi olmadı?
Ya ilişkim oldu, oldu olmasına ama yani aşık olsaydım şu an sen burada olmazdın.
Yoksa bir aşk itirafı mı geliyor şimdi?
He, bak öyle deyince aşk iki kişiliktir. Sen de duymak istediklerini soruyorsun sanırım.
Yani <laughs> bunun cevabını vermek için biraz saat erken.
Spartacığım görüşürüz.
Ben lütfen sıradaki soruyu alayım.
<laughs> Tamam, tamam. Ha, sıradaki soru biraz sıkıntılı mı desem artık ne desem yani.
Neymiş?
En kötü ilişki deneyimin neydi?
Görüşürüz Sparta.
Ay, yani ya gerçekten hiç hatırlamak istemiyorum ya. O kadar saçma sapan kaba saba herifin tekiydi yani hiç hatırlamak istemiyorum.
Saime ne?
Az önce söyledi o kırbaçlı.
Ay. <clears throat> Seninki?
Hı.
Hadi. <laughs> Hadi ya o kadar mı kötüydü be? Ay.
<laughs>
Hiç bu konu açılmasın, hiç konuşmayalım.
Bak kız biraz kötüleşti, gördün mü?
Yok sayalım, yeni soruya geçelim.
Hmm.
Ne dersin?
Geçelim.
İyi misin? Sor.
Geçelim.
Tamam, iyi misin?
Sordum.
İyiyim. Niye?
Bak, iyi misin diyorum.
İyiyim vallahi iyiyim.
Gerçekten mi?
Gerçekten iyiyim hadi.
Soruyorum o zaman.
Sor sor hadi.
Kavga istiyordu.
Dünyanın sonu gelse kiminle takılmak isterdin?
Dünyanın sonu gelse kiminle
Derya.
Hah.
Bak ciddi söylüyorum, rahatsız eden bir şey varsa kalkalım.
Gerçekten.
Müzikten mi rahatsız oldun?
Yok yok vallahi her şey çok iyi yani. Sen cevapla soruyu bakalım.
Yani neşeli biriyle olabilir. Neşeli olabilir.
İşte bela geliyor ya ama.
Ama bela mı?
Aşkım sert çık tamam mı? Direkt döv yani.
Selamlar.
Soğuk davranma beni dinle. Direkt döv bunu.
Derya'cığım ne haber? Nasılsın?
Ben çok gıcık attım.
İyi Cenk, sen nasılsın?
Oğlum manitana hayırdır yani ya.
İyi, ben de İstanbul'da tekrar taşındım. Eski bir arkadaşı görmek çok güzel.
Aşkım sert davran, sert davran, sert. Beni dinle. Sert davran, sert davran.
Soğuk davranacaktım ben.
Gerçekten çok güzel.
Hayır lan sert davran. Hayırdır oğlum yani.
Neler yapıyorsun?
Sen kim bizim manitan?
Ne yapsın ne yapsın, hayatına devam ediyor da.
Ya sen...
Sen kimsin?
Şey, biz
Hayır çok
Seninle
randevudayız da şu anda o yüzden
soğuk sert
konuşmuyorum birader.
Hayır ya kim
Cenk gider şimdi
davrandım.
oğlum bak kavga çıktı.
zaten.
Dur bir dakika ya.
Erdem. Şey yapma.
Tabii yani biz buluşmadayız ama masamızda sen de varsın.
İyi de çok magandacılık yaptık şu an.
Hala gitmedin yani.
Gider şimdi Cenk ya, zaten gidersin sen.
Gelmiş adam bir şey soruyor.
Sakin ol.
Ben sakinim ya.
Hayır ya ne soruyor ya? Belli zaten içmiş.
Kimsin lan sen?
Ben kimim?
Sen kimsin oğlum?
Şey yap.
Hayırdır lan?
Ya şimdi seninle hiç tanışmasak senin için daha iyi olur da.
Hayırdır oğlum?
Of sen bunu yaptın mı daha önce?
Aşkım, aşkım vur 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 vur.
Şakacı şey. Gelsene bir dışarıda şakanı ya. Gel.
Sakince kov.
Aşkım hayır vursana ya vursana. Ya niye vurmuyorsun?
Gel.
Vursana orada.
Oturalım ya.
Abi o sana vuracak ya.
Gel bir dışarıda.
Hayır.
Siktir lan buradan.
Sakince kov dedim lan.
Al işte ben sana dedim vuracaktın işte. Niye vurmuyorsun orada ya? Al. Vuracaksın abicim ya.
Sakince kovuyorduk.
Vur dedim sana, içimde kaldı ya. Niye vurmuyorsun ya?
Vurdu zaten.
Böyle vurma olmaz. Bir kovacaktık böyle patlatacaktık onu suratına.
Ya senin yüzünden zaten adama durduk yere fazla çıkıştık.
Gene aynısı olacak zaten merak etme.
Kusura bakma, gecenin de içine ettim.
Ben yaptım.
Aa.
Ama bir an gözüm döndü.
İçimde kaldı benim o yüzden vuramadım. Ben sana o yüzden vur dedim.
Yok ya saçmalama. O zaten hep öyleydi ha. Hep belasını arardı manyak. Elin nasıl oldu?
Sana o yüzden ben vur dedim.
Tamam vurduk vurduk.
Birazcık daha iyi. Ama çenesi de sağlammış yani.
He vurdun.
Hadi bize gidelim de ona bir buz koyalım.
Yok yok, hiç zahmet vermeyeyim sana ya şimdi.
Hadi hadi yürü, düşünme.
Bizim manitamıza, yanımızdaki
İtiraz istemiyorum.
Çok ağır çıktık ya başta.
manitaya. Başlarım içmiş gelmiş de hayırdır oğlum. Sen kimsin bize içip de benim masama geliyorsun?
Tamam da yani ne gerek var o kadar ağır çıkmaya?
Hayırdır la? Hayır iyi.
Allah'ım ya.
Vallahi vuramadım, içimde kaldı yemin ediyorum.
Ya yürü git.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bir dahaki sonunda cidden vuracağım.
Elin nasıl oldu?
Vuracağım.
Biraz daha iyi. Yarına bir şeyim kalmaz.
Erdem çok özür dilerim ya. Onu orada gördüğüm zaman direkt kalkıp gitmemiz gerekirdi.
Önemli değil. Senin suçun değil zaten.
Cevaplayacaksın hazır ol.
Yani hayatımın hatası adam ya.
Sen kimi soracaksın gerçekten?
Cenk'i sor.
Az önceki adam.
Gerçekten tuhaf biriydi.
Üstü kapanmamalı bence.
Gerçi seninle de yeni tanıştık ama nasıl böyle biriyle sevgili oldun?
Ha, aynen bu şekilde konuşması çok iyi.
Hani bazı zor dönemlerden geçersin.
Konusu varken konuşulsun. Bir daha açılmamalı bence.
Sudan çıkmış balığa dönersin ve bir hata yaparsın.
Kız rahatlar.
Da birkaç hata yaparsın. İşte o da bu hatalardan biriydi. Şu barda bahsettiğim kaba adam. Anlamışsındır belki.
Anladım.
Anlatmak istersen dinlerim.
Çok sağ ol Erdem de zaten çok uzun bir gece oldu. Hem başını da şişirmek istemem senin.
Bence konuşmak için çok uygun bir zaman.
Peki.
Bak.
<laughs>
Hı. <laughs> Depresyon modu.
Kız üçüncü üstünü değiştiriyor. Adam hala aynı üstü.
Hı hı.
Ay. Erdem çok sağ ol ya. İçimi döktüm sana. Teşekkür ederim.
Ne demek yani? Her zaman. Her zaman.
Güzel bir adamsın. O zaman ben sana bir yastık yorgan falan getireyim. Yatalım artık zaten sabah olmuş.
Unutma, en güzel sevgililikler önce yakın arkadaşlıktan başlar. Yani yakın arkadaş değil de yakın sohbet diyelim.
Burayı yaptım. Evet, sen de benim gibi ilk bitirişimle bitirdin bu arada.
Hmm.
Evet, bir bayanın gözünden nasıl final yapılır gördünüz. Adama vur dedim, vurmadı.
Vurmayacağım.
İçimizde de kaldı. Bir sonraki bölümde ben o Cenk'i döveceğim.
Sana ne?
Bunu da buradan sözü veriyorum. Bak söz veriyorum. Bir dahaki bölümde o Cenk'i döveceğim.
Ben
İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
bay bay.